Could. Bitch, I bet I would. On the low, what's up with you, hoe? Bitch is smoking dro. Bitch, you know, bust like forty-four. When
Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle e, bayrak kapmacaya devam ediyoruz. Dünkü videoyu izlediyseniz e, önceden teşekkür ederim. E, çok kısa gelmiş, dört dakika falan oldu video. Onun için iki tane atacağım. Hunger Games'le bayrak kapmaca. Şu an bayrak kapmaca çıkıyorum, sonra hemen bir saat sonra şey, kaçta oluyor yani bakıyorum. Saate bakıyorum. on altı yirmi dokuz yani beş, beş gibi atacağım. Bu videoda hemen arkasına atacağım. Yeni intromuzda Your Name diye bir tane intro, intro buldum. Ay yaptım. Bulmak ne demek? Yaptım. Sonra o güzel oldu bence. Onu seveceksiniz. Şöyle hemen. Evet. Onunla beraber birleştireceğim. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa, değil, yolu kapamışlar. Yolu kapamışlar. Hayır, yolu kapamışlar. Aman tanrım. Biz gitmeliyiz hemen. Na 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 gittik. Şunları keselim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hemen kesek şunları da. Hadi şimdi. Şunları keselim. Şunları keselim. Şunları kesek. Arkadaşlar hemen acıktık. Ne ara? Bilmiyorum. Şuna bakalım. Şöyle bakalım. Şöyle al. Al. Tamam. Bir tane küçük küçük chestplate alalım. Ben chestplate alacağım. Şunu chestplate alalım. Bir kişi gelmiş buraya, aman tanrım. Bir kişi gelmiş. Şöyle karnımızı da doyuralım. Yuh, bu mavi geziyor lan burada. Ama ben gelmek. Aha. Şöyle hemen kıralım. Hadi bunları hemen çalışalım. Kılıç gel buraya. Şunları kırdık arkadaşlar. Bizimkiler, oha, bizimkilerden biri elveda etmiş. Şöyle yapalım da şöyle. Şöyle yapak. Ne kadar laklıyım gördünüz mü arkadaşlar? Evet, video boş geçiyor. Allah. Ödüm koptu. Biri çok pis ki. Oy, okluyor it. Okluyor. İte bak, ite okluyor. Allah. İyi lan, okluyor.
Kokluyor ya. Aha, birini daha kaybettik. Aman tanrım kılıcım ay. Biri daha vefta oldu. Böyle biz şuralarda kapatalım. Ok geçiriyor buralar ya. Böyle hemen, hemen kapatak şuraları ya. Ok, ok atıyorlar burada. Burayı kapatsak yeter yani. Ha, şurayı kapatalım. Eğeceğim şuradan. Okçular ya. Heh, şöyle kapatalım en azından şurayı. Aha, biri gelmiş daha bize. Aynen aynen gelmiş. Karşıya. Ne yapıyorsun karşı? Daha istiyor biri. Karşım kapattı ama. Çok manyak geçiriyorlar. Burası oradan gelmiş. Oha oha. Oha! Ok çekiyorlar. Ok çektiler. Ok çektiler. Kaç. Ok çektiler. Beni nereden vurdunuz? Arkadaşlar. Beni vurdular. Abi ne kadar iyi okları varmış bunda ya. Lan sizi fethetmezsem. Gel lan buraya. Gelin lan buraya siz. Sizi fethetmezsem. Fethetmezsem sizi. Lan gelin lan buraya. Arkadaşlar bu kısa tutacağım. Çünkü hem intro ile de birleştireceğim. Çok dakika olmasın. Çok dakika olacak bence. O yüzden özür dilerim. Allah. Tamam düşüyorduk. Çok manyak. Evet şuraya düşebilseydik. Aklımda orası vardı arkadaşlar. Düşersek diye. Böyle. Serverden attım. Bakalım. Ee, arkadaşlar e, bu videoda burada bitiriyorum. Intro ile birleştiğimde sekiz dakika yok. sekiz dakika abarttım. Evet abarttı. altı dakika falan olur. Bundan sonra da bir Hunger Games atacağım. Bu videoda burada bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayalım. Ve bay bay.